Yeah, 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 yeah. Sosyal bilimler, sosyal bilimler insanı anlatır her yerde. Toplumu çözer, kültürü çözer, davranış gizlidir derinde. Sosyal bilimler, sosyal bilimler neden böyleyiz diye sorar. Geçmişten bugüne dünyayı adım adım açıklar.
Hey o sosyal bilimler, her soruya bir cevap. Toplum nasıl değişir, bilim adım adım bakar. Sosyal bilimler, sosyal bilimler, dünyayı anlamak için elimizde tek anahtar.
Sosyal bilim der ki insan yalnız değildir. Bir toplumun parçasıdır, herkes bir role sahiptir. Toplum içinde düzen var, kurallar var, görevler var. Niye bu kurallar? Çünkü herkes güvende yaşasın diye var. İnsan nasıl davranır? Niye böyle karar verir? Bir şey hoşuna gider, diğeri onu değiştirir. Toplum niye değişir? Niye göç olur? Niye çatışma çıkar? Sosyal bilim bunların hepsine bilimsel cevap arar.
Her toplumun kalbi kültürdür, gelenekler, bayramlar, yemekler, dil, inanç, hikayeler. Geçmişten bugüne gelen değerler. Bir kültür zamanla değişir, yenilenir, dönüşür.
Sosyal bilim der ki her değişim bir iz bırakır, gör düşün. Toplum, kültür, düzen hepsi iç içe sistem. Sosyal bilim der ki öğren, anla, güçlen. Sosyal bilim der ki öğren, anla, güçlen. Sosyal bilim der ki öğren, anla, güçlen. Ay.
Sosyoloji toplumu okur. Bu insanlar niye böyle durur? Niye farklı grup olur, niye bazı kurallar doğar? Hepsine cevap arar.
Psikolojimize bakar, insan neden ağlar, neden güler, neyi sever, neyi korkar. Her davranışı anlamak için zihnimizi yakından tarar. Tarih der ki geçmişi bilmeden bugün anlaşılmaz. Zaman çizgisini çizer, olayları sıralar yavaş yavaş. Savaşlar, barışlar, icatlar hepsi bir ders taşır. Geçmiş geleceğe ışık olup tarih hep yol gösterir. Coğrafya yerleri anlatır. Dağlar, ovalar, akarsular, iklimler, ülkeler, sınırlar. İnsan nerede yaşar, neden orayı seçer? Yer şekilleri hayatı yüz bin farklı yöne çeker. Ekonomi der, para nasıl döner? Üretim nasıl olur? Tüketim nasıl biter? İhtiyaç, istek, tasarruf. Hepsi bu dalın işi. Her ülkenin ekonomisi başka bir düzenin dişi. Siyaset bilimi sorar. Kim yönetir? Nasıl karar verir? Devlet nasıl çalışır? Demokrasi nedir? Özgürlük nedir? Toplumun gücünü anlamak için bunları iyi bilmek gerekir. Antropoloji kültürü büyüteçle inceler. Eski toplumları araştırır, gelenekleri çözer. İnsanlık nasıl değişti? İlk insanlar nasıl yaşadı? Hepsinin cevabı bu bilimin içinde saklı. İnsan, toplum, kültür hepsi sosyal bilimdedir. Davranış, düzen, değişim bilimle çözülür her şeyim.
İnsan, toplum, kültür, İnsan, toplum, kültür, İnsan, toplum, kültür, İnsan, toplum, kültür. Sosyal bilimler, sosyal bilimler insanı anlatır Yerde toplumu çözer, kültürü çözer, davranış gizlidir derinde. Sosyal bilimler, sosyal bilimler neden böyleyiz diye sorar. Geçmişten bugüne dünyayı adım adım açıklar. Bilimler neden önemli?
Toplum niye böyle diye soran her çocuk cevabı sosyal bilimde bulur. Adım adım durma, oku çok. Bir kural neden vardır, neden uymalıyız? Uymayınca ne olur, düzen neden bozulur? Sosyal bilim der ki bunları anlarsan güçlü olursun.
Bir ülke niye gelişir, başka bir ülke niye zorlanır? Göçün nedeni nedir? Bir yerde deprem olurken başka yerde sel taşır. Her şeyin sebebi var, doğa ve toplum bir bütündür. Sosyal bilim der ki bilgi seni ileri götürür.
Sosyal bilimler, sosyal bilimler, ezberle ritmi aklına kazın. Toplumu anlamak için her bilgi bir adım.
Sosyal bilimler, sosyal bilimler
İnsanı çözer baştan, dünya nasıl işler, öğren anla, güçlen her zaman.
Bilimler,
Toplum, insan, kültür.
Sosyal insan, toplum, kültür. İnsan, toplum, kültür. İnsan, toplum, kültür. İnsan, toplum, kültür.